Merhaba, bugün tam üçüncü ayları olan iki kardeş yanımızda. Ee, daha önce başlangıç videoları var.
Merhaba, ben Emre Sarıyer.
Ben Gökay Sarıyer.
Nasılsınız? Heyecan var mı?
İyiyiz, çok iyiyiz, çok heyecanlıyız.
Nasıl bir çocukluk yaşadınız? Bu kilo problemi ne zamandan beri var?
Şu anda yüz elli üç kiloyum.
yüz kırk iki kiloyum şu anda.
Hani kendimi bildim bileli kiloluyum. Öncelikle sağlık sorunları. Yani bu genç yaşıma rağmen tansiyon ilacı kullanıyorum, şeker ilacı kullanıyorum.
M R istiyorlar. M R'a istediğiniz zaman giremiyorsunuz. Çünkü kilo sınırınız onu aşıyor. İlk diyetisyen ve son diyetisyen her zaman böyle inançlı şekilde gidiyoruz zaten. Hiçbir diyetisyene giderken kimse böyle inançlı şekilde zaten başlamaz.
Hasta olduğunuzda kilolu olmak çok daha zor bir hale gelebiliyor. Çok daha sıkıntılı bir süreç haline gelebiliyor.
Artık kıyafet seçebileceğim. İstediğim ayakkabıyı giyebileceğim.
Gökay, burada Acun Medya'ya sesleniyorum. Yeni bir Survivor geliyor.
Evet, Survivor'ı ben de çok istiyorum katılmayı.
Sanki hastaneye giriyormuşuz gibi çıkıyoruz. Gerçekten çok rahatız.
Herkesin gönlü rahat olsun. Mükemmel bir süreçti. Tüm ekibe, tüm aileye çok teşekkür ederiz.
Ee, tam ameliyat öncesi çekilen, e, heyecanlı bekleyiş içerisinde olan ve bugün aslında üzerinden e, üç ay geçmişken e, o heyecanları konuşalım istedik. E, bu üç ay nasıl geçti, neler oldu hem beslenme açısından hem psikoloji açısından e, nasıl bir süreç geçirdiniz?
Teşekkür ederiz. Bizim için e, başı zor ama devamı kolay bir süreç oldu sizler sayesinde de. E, ameliyata karar verdikten sonra çok sıcak bir ekip karşıladığını daha önceki videolarda da söylemiştik. Hani ameliyat süreci biraz hani e, beklediğimizden daha kolay geçti ama ameliyat sonrasında tabii yeni bir hayat, yeni bir düzen başladı bizim için. E, burada e, Merve Hanım'ın desteği, sizin desteğiniz önemli, e, çok önemli oldu bizim adımıza. Daha sonrasında da e, ameliyat bize çok güzel yenilikler getirdi. E, çok iyi kilolar verdik. Ben otuz sekiz kilo verdim. üç ay gibi kısa bir sürede hiç beklediğim e, bir kilo oranı değildi. Gayet hızlı gitti. E, yemeğin hayatımıza olan etkisini alışkanlıklarımızın değişmesiyle beraber fark ettik aslında. Artık hani dışarıdakiler deyince iki köfteyle doyuyor musun? Evet, bazen iki köfteyi de yiyemiyoruz. Ama çok keyifli. Tek bir dezavantajı varsa o da birazcık üşüyoruz sadece. <laughs> Evet.
Bu kış zor geçti.
<laughs> Bu kız bayağı zordu kış. Ee, ama benim açımdan çok keyifliydi. Hala da öyle devam ediyor. Daha insanlar bizi daha görmedi. Şirketlerimiz sağ olsun home ofisimize izin verdi. Daha çok evden çalıştık. Ee, değişim insanlar videolardan görecek zannediyorsam. Ama gayet keyifli gidiyor yani. Biz gayet mutluyuz.
Harika. Sizin nasıl geçti?
Ya.
Şu anda yüz elli üç kiloyum. Bundan biraz daha fazlasını görmüşlüğüm var. Yani yüz elli sekiz yüz altmış kilolara kadar gördüm. Ee, bu kilonun bana neler kattığından biraz bahsetmek istiyorum açıkçası bugün. Aslında kattıkları değil, götürdüklerinden biraz daha bahsedeceğim. Çünkü hayatımdaki birçok zorluğun aslında temel taşını oluşturuyor. Ee, öncelikle sağlık sorunları. Yani bu genç yaşıma rağmen tansiyon ilacı kullanıyorum, şeker ilacı kullanıyorum. Yani psikolojik olarak yarattığı taraflar var, bazı sıkıntılar var. Hayatın her tarafında yarattığı bir zorluk var aslında.
E, ayakkabı bağlarken sorun oluyor, uçağa bindiğinizde sorun oluyor. Otobüse bindiğinizde bile bir sorunla karşılaşıyorsunuz. E, gerçekten bir arkadaşınızla buluşmaya önceden gidiyorsunuz çünkü son dakika yetişme gibi bir şansınız yok. Hızlı hızlı gitme gibi bir şansınız yok. Veya birisiyle bir sohbet ederken daha hızlı nefes nefese kalabiliyorsunuz. Çünkü nefesi bile aslında doğru alamadığınızı hissediyorsunuz. Ya ben açıkçası bunlardan fazlasıyla yoruldum. Bu yola çıkmamdaki en temel sebebi bu oluşturdu. Bunun devamında başka ne var? Bir de bizim aile geçmişimiz var tabii ki. Yani benim babamda da kilo vardı. Kendisi bir buçuk sene önce rahmetli oldu. Ee, yani ondan da gördüklerimiz var. Şöyle bir şey var. Nasıl ki sağlıklıyken ne kadar sağlıklı denebilirse, e, kilolu olmak zorsa aslında siz e, hasta olduğunuzda kilolu olmak çok daha zor bir hale gelebiliyor. Çok daha sıkıntılı bir süreç haline gelebiliyor. Yani çünkü şey, düşündüğünüz şeyler daha başka oluyor. Yapılan testleriniz bambaşka oluyor. Yani en basiti aslında bugün mesela bir kan alındı. Damar bile bulması çok büyük bir problem oluyor. Yani hayatın aslında her safhasında bir problemle karşılaşıyorsunuz. E bir de bunun yanında yaşıtlarınızı, emsallerinizi görüyorsunuz. Bambaşka bir hayat yaşanıyor. E tüm bunlara tabii ki de bir yerde size de aslında tık diyor. Bir yerde sizi de düzelmeye itiyor aslında. Bir yerde sizin içinde farklılaşmaya itiyor.
Benim de Gökay gibi başlayayım en azından, yani tüm ekibe tekrar bir teşekkür ediyorum. Ee, ekibin değerini aslında ben süreç içinde daha iyi anladığımı düşünüyorum. Çünkü günü gününe ne dediyseniz harfiyen onlar oldu. Ameliyatın birinci günü bu olacak, hatta birinci saati bu olacak, ikinci saati bu olacak. Her şey aynı süreçte devam etti. Ee, sonraki süreçte de yani bir kere şöyle bir şey var. Hayatımız boyunca hiç deneyimlemediğimiz bir süreç yaşadık. Yani evet, şimdi bu belki saçma geliyor kulağa ama e, ameliyat sonuçta daha önce olmadık. E, ama insanların ayırt etmesi için şöyle bir, şu sebepten bu cümleyi kuruyorum. Bize dediklerinde nasıl bununla doyuyorsun? Nasıl bu şekilde hareket, rahat hareket edebiliyorsun? Mesele aslında şu. E, bu diyetten çok farklı bir şey. Bu kilo vereceğim demekten çok farklı bir süre serüven oldu. Bir kere her şeyden öte çok rahat geçti. E, çok konforlu geçti. Psikolojik olarak bizi rahatsız etmeyen bir süreç geçti. Yani psikolojik olarak tek rahatsız eden süreç, bir haftada beş kilo verip ikinci hafta dört kilo verdiyseniz o aradaki bir kiloya takılıyorsunuz. Yani rahatsız eden boyutu bu oldu bu durumun. Ama günün sonuna baktığımızda Gökay otuz sekiz, ben otuz yedi kilo verince e, ameliyattan ilk çıkınca hayal gibi duruyor. Şu anda hani tam tersi bu kilolar da bize yetmemeye başladı. E, sporu çok sevmeye başladık. E, sporu özlemeye başladık. Hayatımızda ilk defa yaşadığımız. Yani ilklerin üç ayı oldu <laughs> diyebiliriz bu üç ay için. Hani doyuyoruz, doymak neymiş onu anlıyoruz. Spor yapıyoruz, spor yapmak neymiş onu anlıyoruz. E, tekrardan e, yemekten kalkarken bir sonraki öğünü düşünmeden <laughs> kalkıyoruz. Normalde sabah kalktığımızda akşam ne yeriz sohbetimiz vardı. Yani harika ve hayata çok motive olduğumuz bir üç aydı. E,
Gerçekten her şey çok çok iyi geçti. Yani düşündüğümüzden çok daha iyi geçen bir süreç oldu bizim için.
Hı hı. Harika. Ee, tabii şu an çok bir sosyallik durumu söz konusu değil ama ilerleyen zamanlarda inşallah bir sene iki
Evet.
İnşallah.
sene sonra da e, sosyalde de bunun ne kadar size fayda ve katkı sağlayacağını da göreceksiniz zaten. Yani öncelik sağlık, tabii ki spor yapmak ama sosyali de çok etkileyen bir durum tabii ki.
Kesinlikle. Ya sağlık noktasında bence şöyle bir durum çok önemli. Mesela bizim gibi yüksek kilolarda olan insanlarda mide rahatsızlığı çok üst düzeyde oluyordu. Böyle e, reflü tarzı şeyler. Ama örnek veriyorum şimdi bir zaten öyle bir mide yanması gibi falan hiçbir şey söz konusu olmuyor. Herkes gibi aslında bakıldığında en büyük sıkıntı nedir? Ayakkabı bağlayamamak belki. Belki e, istediğin kıyafeti giyememek. Ama diğer bir noktada baktığınızda ben biraz daha sağlık üzerine gitmek istiyorum. Örnek veriyorum, bir grip oluyorsunuz ve hastaneye gidiyorsunuz. Sizden hemen ee, bir kan almak istiyorlar ki bende bu durum artık bir panik atak oluşturmuştu. Sırf bu kan aldırma olayı ve bu beni çok etkileyen bir durumdu. Daha sonrasında e, bir tomografiye girebiliyorsunuz belki ama bir M R istiyorlar. M R'a istediğiniz zaman giremiyorsunuz. Çünkü kilo sınırınız onu aşıyor ve e, başka çözümler bulmak zorunda kalıyorsunuz. Bunlar e, kiloyu çok etkileyen noktalar. Ve e, defalarca diyetisyene gittim ve defalarca kilo verdim. Ve sonunda şunu gördüm. Evet, e, kilo verebiliyorum ama kilo alıyorum. Bu büyük bir problem. İkincisi, e, Merve Hanım ince tüyoları sayesinde <laughs> ne yediğimizi daha iyi biliyoruz. E, bir de e, ne yediğimizi, e, kendimize ne iyi geleceğini besin olarak aldığımızda Erdem Hanım sayesinde de psikolojimizi çok iyi yönetiyoruz. Yani burada gerçekten de şey diyorlar yani bu bir e, şey bizim ekip çok iyi.
Ekip işi.
Evet, boşuna denmiyormuş o ekibin çok iyi olduğu. Yani hepiniz gerçekten iyi ki varsınız. Her süreçte olduğu gibi, bundan sonrasında da olacağı gibi. Kan tahlillerimiz de iyi çıktı.
Evet.
Kontrollerimiz gayet iyi. Proteine devam.
Hı hı.
Ondan sonra <laughs>
Afiyetler olsun. <laughs>
Sizin işbirliğiniz
vitamine devam. Evet.
Evet.
sayesinde oldu tüm bunlar.
Yani çok sağ olun.
Çok sağ olun.
Ya ama
Hep beraber.
O zaman bir kaç ay sonra tekrar bir video var mı?
Vallahi orası
<laughs> İş yerindekilere.
ne zaman derseniz.
<laughs>
<laughs> İş yerindekiler onu belirleyecek.
Ya iş yerlerine de buradan teşekkür ederim. Gerçekten bizim için çok büyük bir fayda sağladılar.
Evet. Evet.
Yani biz ameliyattan itibaren hala ben işe gitmedim. Gökay sadece bir gün gitti.
Ben
Ama gidebilirsiniz aslında.
Hani gerçekten bilmiyorum.
evet.
Evet, tabii.
Gitmemekle ilgili bir şey
Evet.
Yok, bizim iş yerlerimiz şey biraz da zaten hani bir Covid süreci geçiriyoruz.
yok. Evden.
Hani hiç ise siz besinizi vesaire hani onlar da dengesini anlatıyoruz tabii ki ama hani en ufak bir riski minimize etmek adına böyle bir e, bize olanak sağladılar. Ben tüm yöneticilerime teşekkür ediyorum. <laughs>
<laughs> Yani gerçekten buradan da hani konuştuğumuzda onlarla da hani sosyallik olarak, yani önce şunu bir söyleyeyim. En büyük sosyalliğimiz şu anda gardırop.
Yani oradaki yenilikler bizim en büyük sosyalliğimiz.
Gardıropta sosyalleşiyoruz.
Yani kesinlikle çok büyük.
Bayağı sosyalleşiyoruz.
Gökay'la her akşam böyle farklı farklı gömlekler, farklı farklı kombinler, denemeler gerçekleştiriyoruz.
Kombin denemeleri.
En büyük.
Bunun en güzel yanı şu. E, ameliyattan bir ay önce e, şöyle bir süreç oluyordu. Aa, bu bana olmamaya başladı diyorduk. Moraller bozuluyordu. Şimdi e, denediğimizde bu bize olmuyor deyince kahkaha atmaya başlıyoruz.
Aynen öyle. Yani o gömleklerdeki değişim falan hani çok yani üst seviyede. Yani şirketle alakalı da şöyle bir durum var gerçekten. Ee, hani ben çok özel bir parantez açmak istiyorum. Hani fiziki olarak bir sıkıntı var mı? Çok şükür yok. Yani ilk hafta biraz tabii ki zorluyor ister istemez. Uzun oturamıyor. Yani şu anda da uzun oturabiliyor muyum? Hayır. Ameliyatın bir etkisi midir? Bilemem. Belki kiloyla alakalı bir şey. Hani böyle bir iki saatte bir falan insan bir tur atmak istiyor. Bu zaten şirket içinde de yapabileceğimiz. Yani fiziki olarak gitmemize bir engel yok ama hani biz sadece şeyi anlattığımızda hani midemiz, işte burada Görkem Hoca'yla da konuşuyoruz.
Hı hı.
Hani bu ilaçlar için daha tam hazır değil. Bunda bile o riski bile almayıp hani lütfen siz evde kalın, sağlığınıza iyi bakın diyorlar. Hani yöneticilerimiz, şirketlerimiz gerçekten isimle verebiliyorsak <laughs> İpek Yolu ailesine teşekkür ediyorum.
Ben de Samsung S D S.
<laughs> Hani gerçekten
Reklam mı aldık şu anda?
<laughs>
hani gerçekten harika bir hani süreç onlar sayesinde gidiyor. Yani başta siz, daha sonra yani gerçekten genel bir takım olarak
E ne güzel
Evet evet.
harika.
destekliyorlar.
Evet.
Kesinlikle.
Evet.
Ama şey yani sosyallik
Önemli olan
Yani
falan da dediğiniz gibi çok üst seviyede.
evet.
Her şey harika.
klinik halimiz, kendi halimiz, iş halimiz, çevremiz, herkes destekçi.
Ve her şey yolunda.
Ama evet, her şey onu ve en büyük şaşkınlığı sosyal çevremiz çekecek.
Evet, harika.
Çünkü hiç kimse daha, yani videoyu izlemezlerse eğer ki hiç kimse daha bizi görmedi. Hiç kimseye fotoğraf falan atmıyoruz.
Fotoğraf falan atmıyoruz kimseye.
Yani kimse de boşuna istemesin yani, kusura
Aa.
Evet.
bakmasın. <laughs> Yani benim arkadaşlarım ölüyor şu anda meraktan ama yok dedim yani.
O zaman bu WhatsApp gruplarına paylaşılacak bu video.
Evet. <laughs> Kesin şey, çok heyecanlı.
Bir geleceğiz, pir geleceğiz diyoruz
<laughs>
Evet.
hep.
İnşallah.
Bir de şey zaten, e, ben hem en önemlisi ben şunu bir bahsedeyim insanlara şey olsun. E, ameliyattan bir iki ay e, sonrasında şeyim yani kilo verdim diyordum. Ama şimdi bende bir değişiklik var diyorum. Çünkü en son lise üçte hatırladığım kilonun bile altındayım şu anda. Yani bu hayatta o tatmin çok farklı bir şey. Ona hani emin olun oturduğunuzdaki altı tane baklava yiyorsanız yersiniz yani bu kilolarda. Basit şeyler bunlar. <laughs> Ondan sonra ama bu tatmini ondan almıyorsunuz. Harika bir şey yani. Eğer imkanı olan herkes yani kesinlikle ameliyat olsun yani. Ve bu ekip de olsun. Bu ekip iyi yani.
Gökay'ın dediğine bir şey ekleyeceğim. Ben de on yıl önceki kilomdayım şu anda. Yani üç ayda on yıl öncesine gidebildim.
Hı hı.
Ee, tek pişmanlığım şu. on yıl önce aldığım bir gömleğim <laughs> vardı. Bir kere giyebildim sadece. Sonrasında o kadar kendimden umudumu kesmişim ki ben bunu hayatta bir daha giyemem deyip attım. Şimdi o gömleğimi arıyorum. Keşke atmasaydım diye. Hani o gömleğin bile bol olacağı bir noktaya geldim. Yani o gömlekte O gömleği giydiğim zamandan bile şu an on kilo daha aşağıdayım. Hani hiç inanamadığım seviyelere geldim bu kadar kısa bir süre.
Ve en önemlisi ben bir şey daha söyleyeyim. Mesela bir önceki videoda çok şey demiştim. Mesela hani e, sosyal alanımız değişecek, şu kıyafet alacağım, yok şuraya gideceğim falan. Yok yani evet bu ikinci evet ama birinci en önemlisi o kadar güzel uyuyorum ki.
Hı hı.
Yani harika. O yüzden e, uyuyamayan varsa e, hele hele bu kilodansa ki hele yani bir mide yanması, ikincisi uyku, kıyafetten de önemli, her şeyden önemliymiş yani.
Bir ya evet evet.
Ben bunu fark ettim. E,
Hayat konforunuz o
Ya
çok yükseldi.
arttı.
psikolojik olarak bir kere yani şimdi gece
Daha kaliteli yaşıyorsunuz.
Çok çok çok.
uyanmıyorsanız artık o eski horlamanız yoksa yediğiniz bir şey hemen dokunmuyorsa çünkü o boyutlarda yemiyorsunuz. E bir kere psikolojiniz de daha iyi. Zaten kilo verdikçe özgüveniniz de artıyor. E hepsi bir arada toplanıyor. Bir de biz şeyi çok merakla bekliyorduk yani mesela kontroller var ya bu üç ay bugün yaptığımız kontrollerde bir de o kan tahlillerinin çok güzel geliyor olması. Hani hiç görmediğimiz boyutlarda böyle temiz bir sayfanın önümüze çıkması. Yani bunlar bizi çok çok mutlu eden şeyler yani.
Kilodun insanın en çok korktuğu trigliserit diye bir kanda yağlanma oranı var. Benimkisi çok e, maksimum seviyedeydi. Şimdi yani mesela otuz sekiz kilo verdim. Herhalde düşmemiştir dedim ama öyle bir besin alışkanlığımız değişti ki şimdi minimum seviyede, artıda bile değil, normal değerler arasında.
Evet.
Hani kan değerleri çok iyi gidiyor sizler sayesinde de.
Sağlığın düzelmesi.
Evet, evet sağlık.
Evet, kesinlikle.
En temel.
Umuyoruz ki birinci senenizde de bütün bunları böyle arttırarak üzerine koyarak
Evet.
İnşallah hep beraber.
konuşuyor olacağız.
O zaman da şey diyeceğiz. Hani ya biz kilo verdik zannediyormuşuz o zaman ama <laughs> asıl şimdiymiş falan.
Evet, evet.
İnşallah tabii.
İnşallah.
Çok teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz her şey için.
Biz teşekkür ederiz size. İyi ki varsınız.
Yine görüşmek üzere.
Görüşürüz.
Görüşmek üzere.